Ben niye böyle oluyorum oğlum? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika video ile karşınızdayız. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber uzun bir süredir çekmek istediğim ama bir türlü çekemediğim Stumble Guys'a giriyoruz. Abi neden Stumble Guys? Neden Fall Guys değil diyorsunuz? Ufak bir sıkıntı. Sonra söylerim. Ama şimdi çok oyalanmak istemiyorum. Çok uzun bir süre ara vermek zorunda kaldım. Yaklaşık bir sene olmadı galiba. Bakarım videonun sonunda ama çok uzun bir süre oldu. Böyle bir geri dönüş yaptım. Neden? Çok sıkılıyorum abi. Ama artık daha çok video atmaya çalışacağım. Ya ben neyine bıdı bıdı yapıyorum ya. Hadi videoya geçelim. Ve arkadaşlar sonunda yeni videomuza geçmiş olduk. Şöyle ben <laughs> bir kere oynadım oyunu ve arkadaşlarımla oynamıştım hatırlıyorum. Ve yani berbat oynuyorum. Buradaki şeyleri de alalım abi. Ne olur ne olmaz yani bir şey ya çok bir şey çıkacağını düşünmüyorum ama yeniyim oyunda, oyun olmadığı için oynuyorum diyeceğim. Mücevher geldi değil mi? Aynen. Yeni olduğum için çok iyi oynayacağımı düşünmüyorum. Benden çok bir şey beklemeyin ama eğer bu seriyi beğenirseniz ileriki videolarda da kesin bir şekilde devam edeceğim. Bunu her türlü şey yapın. İsmim falan çok kafama takmıyorum. Çünkü yani bilmiyorum, kafama takmak istemiyorum. Yani böyle kalsın, çok da umurumda değil. Benim için önemli olan eğlence kardeşim. Şimdi böyle bir karakter, ben bunu geçenlerde çıkartmıştım o ilk oynadığımda. Bir de şu var. Siz yorumlara yazın hangisini kullanayım. Bu civcivi de kullanabilirim. Bu sambayı adamı da kullanabilirim. Hangisini isterseniz. Şimdi bunu kullanacağım. Hemen oyna diyorum, bakalım nasıl bir şey gelecek. Şöyle daha önceden oynadığım dediğimde ben yani oyun olmadığı zaman çok sıkılıyorum. Sıkıldığım zaman da PlayStation'ımda bir şey olmadığı için buraya gelip bunu oynuyorum. Arkadaşlarımla falan da oynuyorum. Dediğim gibi seri falan beğenirseniz ateşle, rüzgarla videolar gelecek ya. Bu neyine bıdı bıdı ya. Yürü devam et, Allah Allah. Neyine konuşuyorum ben? Bu ne abi? Heh. Parkur ya, klasik. Ben buraya geçerim diye düşünüyorum. Devam. Full konsantrasyon. Devam. Abi hayatımda hiç Stumble Guys oynayacağımı düşünmemiştim. Evet. Abi. Okey. Aa, ben nasıl geçeceğim? Şuraya zıplasam. Buradan buraya zıplayamadım. Aşağı düştük. Yardır Baybars. Hop, yere düştük yine.
Yardırıyorum. Buna zıplayabilecek miyim? Hocam zıplayabilecek miyim? Şöyle çift el mi yapayım? Ah. Hadi geldim. Okey, bu tur her türlü aldık. Yeah boy, GG. Kolaydı. Tamam, birinci turu bence gayet güzel geçtik abi. Böyle devam edersek birinci olma ihtimalimiz var. Gayet iyi gidiyoruz. Yalnız şunu da demek istiyorum. Bu video özel böyle arkadaki ışıklar falan biraz uğraştım. Umarım beğenmişsinizdir. Hatta şurada bir spotlight'ım var, yüzüme vuruyor. Onu kapattığım zaman karanlık oluyor tamamen. O yüzden onu açtım. Onun dışında yeni oda böyle arkadaşlar. Arkada gitarım var. Gitarım diyorum. Gitar var. Onun arkasında ama şu an odam acayip dağınık. Abi şurada defter falan her yerde bir şey var. O yüzden şey yapmayalım diyorum. Bu adam ne yapıyor? Ben niye ne yap? Ben ha doğru, ben bitirdim. Şimdi ben bunları bekleyeceğim. Hadi bakayım. Hadi abi. Bitti mi? Evet. No? Ben yok yok tamam, ben elenmedim. Süre bitti, o anlamda söyledim. Ben elendim sandım. Hadi bakalım devam. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Belki eğer siz isterseniz Battlefront daha önce duydunuz mu bilmiyorum ama Star Wars adına yapılmış bir oyun. Ve benim çok yakın bir arkadaşım var. Onunla beraber acayip fazla oynadığımız bir oyun. Eğer dilerseniz, yani isterseniz siz de onun şeyine de geçebiliriz yani. O Battlefront videosu da çekebiliriz. Çünkü çok eğlenceli bir oyun. Yani Star Wars oyunu düşünün ve çok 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 eğlenceli bir oyun. Yani biz çok keyif alıyoruz oynarken. Eğer ki siz de bizim nasıl oynadığımızı ve siz de bol bol eğlenmek istiyorsanız arkadaşlar. Yani bence çekmemiz güzel olabilir ama tamamen size bırakıyorum bu şeyi. Yalnız düştüm ben. Çok yanlış bir yerde düştüm. Çok kötü bir yerde düştüm. Zaten herkesin yarısı eğlenecek bugün. Bu tur. Tamam, ben ikinci oldum herhalde. Düşmezsem burada. Düştüm. Aldık tamam. GG. Bu turda gayet güzel kazandık ama ben botlarla mı oynuyorum şu an? Aa, nasıl geçti oraya? Neyse. Ben şu an botlarla mı oynuyorum yoksa kendim mi oynuyorum yoksa online mi oynuyorum? Kendim mi oynuyorum?
Abi bunlar niye bu kadar geride? Time baştalar. Neyse neyse, çok da önemli değil. Biz geçtik mi geçtik. Abi ben kendime bakarım. Ben geçtim mi geçtim. Bak finish'te bekliyorum orada. Onun dışında Battlefront'tan başka, yani eğer şey yapıyorsanız şuraya bir yere fotoğrafını koymuş olabilirim. O yüzden arkadaşlar eğer Battlefront dışında da bir oyun isterseniz, mesela örnek veriyorum, Rüzgar'la Minecraft olur. Ondan sonra Ateşle Counter Strike olur. Ne isterseniz abi yapabiliriz ama onun dışında ne istiyorsanız yaparız yani, onu söylemek istiyorum. <laughs> Bitecek mi artık? Süre muz adam. Alev adam. Hadi bakalım. Abi cidden 5 kişi mi bitirecek sadece? Aha, süre ne zaman bir şey oluyor? Neyse izleyelim bakalım da bayağı şey bu. Şimdi hadi abi artık bitsin mi? Bitecek mi? Biz 5 kişi devam ederiz aga, sıkıntı değil yani. You may know. Aldı aldı. Ay süre bitti. Tamam. Şimdi birincilik yarışması arkadaşlar. Eğer kazanırsam çok güzel olur. Hadi bakalım. Ha, nereye geliyor? Lütfen lütfen. Ya burayı hatırlamıyorum tam ya ama çok zor olmasa gerek. Bir deneyelim. Kaç kişi? 5 kişiyiz. Çekilin hocam. Çekilin yolumdan. Lanet olası. Çekilin yolumdan. Uçan Baybars geliyor. Ah, binemedim ona. O adamlar birinciliğe şu an gidiyorlar ama ben yakalarım o ya onları. Basıyorum hocam. Ah, banyo yedim. Yardır yukarı geri yardır. Şöyle çıkalım. Basalım. Geçsin o. Ah, vuruldum. Yok yok, aldı hoca, aldım. Evet. Birinci olamadık ama bence gayet iyi yarıştık ya. Gayet iyi yarıştık. Bu adam zaten <laughs> bu adam biraz benden iyi oynuyordu ama ilk oyuna göre güzeldi. Evet. İlk oyuna göre gayet güzeldi. Şimdi biz 5 kere zıpla ödülünü kazanmışız. Yeah boy. Şu ödül görevlerimizi de alalım da ne olur ne olmaz. Bunlar işe yarıyor çünkü.
Aa, tavuk adam. Tavuk adam çok havalı. Ben bunu ya çok havalı, ben bunu istiyorum. Bunun için tüm gün boyunca Stumbleguys oynayacağım. Yeah, evet, tüm gün boyunca Stumbleguys oynayacağım. Şaka yapıyorum. Ne yapacaktık biz? Stumble Pass. Neymiş bu? Aa. Aa. Ha tamam dur. Ne gelecek? Ne gelecek? Efsanevi gelmez herhalde. Gelmez gelmez. Destansı mı geldi, sıra dışı mı? Destansı geldi. Oo, domuz. Of, bunu çok sevdim. Bunu hemen acilen almam lazım arkadaşlar. Artık yeni karakterim domuz, tamam mı? Domuzu çok sevdim ben. O ne o abi, 1200 şey istiyor. Bunu istemiyorum. <laughs> Bundan vazgeçtim. Onun dışında ne yapalım? Bine mi girelim? Bir maç daha mı girelim? Dur özelleştir de. Ha bu esen olsun ya. Ben domuzu daha çok sevdim. Domuz tam benlik. Tam bana benziyor. Baksana. Tipe bak. Bana benzemiyor mu abi? Tam tam bana benziyor bu arada. Ben domuza benziyor muyum? Neyse neyse. Bunun için konuşmayacağım. Devam edelim. Sırada ne var bakalım. İkinci maça geçelim. Yolla baba, yolla babali. Yolla babali. Hadi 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 hadi. Düşündüğüm yer gelsin. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi abi. Hadi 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 hadi. Bir de birkaç sene önce, 2 sene önce falan Gölgeyle, yani namı diğer Hasan'la beraber biz Minecraft Bed Wars oynuyorduk. Ve çok güzel, çok güzel günlerde. Çok eğlenceliydi. Onun dışında Hasan'la değil mesela biz Bed Wars mesela Rüzgar'la da oynayabiliriz. Ya da mesela Ateş'le de oyunların prolarıyla da oynayabiliriz. Siz nasıl isterseniz de ben o bu nereden, ay konuşamadım. Ben oradan nasıl düştüm? Dur, sıkıntı yok. Abi ne? Ha orada boşlukmuş. Ben de diyorum neden düşüyorum? Oyunda lag mı oluyor? Hoppa bak başladık yine. Ah yine düştüm. Benim beyin egze çalışmaya durdurdu arkadaşlar. Bak bak bak, yapma yapma yapma. Kaçıyorum. Hayır. Hayır gene vuruldum. Bas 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 bas. Abi vurmayın artık bana. Vurma. Vurma. Oo çok güzel bir yere gittim. Çok güzel bir yere gittim. Yardır. Yardır Baybars. Yardır Baybars. Allah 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 Allah. He, siz kayın orada salaklar. Allah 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 Allah, uçuyoruz uçuyoruz uçuyoruz. Hayır ben sonuncu olmak istemiyorum. Abi abi hadi bas bastır domuz, yardır domuz yardır işte ne? Ha. <laughs> Abi korktum yani. Bir anda kazanamadım diye korktum. Yani kazanamadım değil de şey geçmedim diye ödüm koptu ya. İşte çizgiyi geçiyorsun, hala havada asılı kaldım böyle. Neyse neyse, devam edelim. 16 kişi, bak bu eli kazanmak istiyorum. Bu eli cidden kazanmak istiyorum. 16 kişi kaldı. Sırada ne var? Bakalım hemen. Sırada. Aa, burayı severim ama buradakilerin araları çok boşluk olduğu için düşme ihtimalimiz acayip fazla yüksek. Ben burada full sekemem değil mi? Aynen, sekemiyorum. Senden de zıplayayım abi. Ben böyle böyle gideceğim burada. Zıplaya zıplaya. Ben zıplaya zıplaya değil. Ne yapa yapa gideceğim ki, o da var. Boing. Biraz kolay oldu ya. Ben sadece ilk bölmede neyse. Kaç kişi? 8 kişi kaldı yine. Tabii ki bakın domuz burada. Ben domuzum. Böyle engeller geliyor. O bu da iyi. Aa, ben burada birinci olabilirim. Bu final galiba. Aynen, biz şu an final oynayacağız. Ben burada cidden birinci olabilirim. Ben buna çok iyiyim. Lan benim mouse'a ne oldu? Ay şurada durayım hocam. Benim mouse gitti. Mouse gitti benim. Ah, mouse'um gitti. Ne oluyor? Arkadaşlar mouse'um gitti. Vallahi mouse'um gitti. Lanet lanet lanet. Lütfen düşün abi. Lütfen buraya düşün. Lütfen düşün. Ne kadar fazla süre geçirirsek o kadar iyi. Doğru telif. Gitti. Ya abi ikinci olduk ya. Hayır ya. Hayır, birinci olacaktık ya. Hayır ya, benim mouse'um gitti orada ya. Benim mouse bende yok oldu. Yok oldu bir anda. Tam birinci oluyordum. Hayır, olamaz. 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 Hayır. Şöyle diyelim. Bence iki maç da gayet güzeldi. Gayet güzeldi. Aa, bizim ödüllerimiz de geldi şimdi. Ye boy, ödüllerimizi de alalım. Güzel. Bak ben o şeye taktım. O lan adını unuttum. Tavuğa taktım. Bugün o kadar fazla İngilizce dersimiz vardı ki. O chicken diyecektim yanlışlıkla da neyse.
Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Bana göre çok eğlenceli bir video oldu. Dediğim gibi daha çok bu tarz Stumble Guys videosu istiyorsanız daha yeni geri döndüğüm için sadece sizden 3 like isteyeceğim. Benim için 3 like yeterli arkadaşlar yeni bir video için. Onun dışında Minecraft, Bed Wars, ondan sonra daha dilediğiniz ne kadar fazla oyun varsa bunun videosunu çekeceğiz, merak etmeyin. Yeter ki yorumlara yazın. Benim için önemli olan o. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu dönemde hasta olmamak zor. Çok büyük bir virüs var. Covid'den başka tabii. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.